Merhabalar, Mengerler Bursa satış danışmanı Seda Nur Aydın. Bugün sizlere Jeep Compass S Limited versiyonundan bahsedeceğim. Yenilenen bir beş mild hibrit motoruyla Jeep Compass bizlerle. Bugün inceleyeceğimiz modelimizin en donanımlı paketi S Limited yanımızda. Yeni motor özelliğiyle yüz otuz beygir güç, yirmi beygir elektrikli pili ile bizi karşılamakta. Artık altı ileri T C T şanzıman ile değil, yedi ileri şanzıman ile gelmektedir. C segment araçların neredeyse en büyüğü olarak adlandırabiliriz. S Limited versiyonumuz on dokuz inç elmas kesim jantlarla ve dört yüz otuz sekiz litrelik bagaj hacmi ile kullanıcısı ile buluşmaktadır. Apple CarPlay ve Android Auto ile günümüz teknolojilerine ayak uydurmaktadır. Elektrikli, ısıtmalı deri koltukları ve ısıtmalı direksiyon bulunmaktadır. Hibrit teknolojisi ile tam bir doğa dostu olan Compass'ı incelemek ve sahibi olmak için sizleri Mengerler Bursa Showroom'una davet ediyoruz.